Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlar, yine bomba gibi videoyla karşınızdayız. Rekor çarpanlar milyon kazançlarla sizden gelenler serisine devam ediyoruz. Abi ilk oyun 100 lira betten Sweet Bonanza ile başladı, startı verdik. Bakalım bugün kimler nasıl kazançlar almış, ne kadar vurgun, ne muhteşem ekranlar göreceğiz. Heyecanla bekliyorum, ilk oyun dönüyor bir yandan. Tabi pragmatik böyle son ekrana kadar bekletebilen bir sağlayıcı olduğu için buna alışığız. Son spin'e kadar bekliyorum. Hani nerede ödedi? Hiçbir şey yok demiyorum. Son spin'e geldik bakalım. Yine yapacağını son spin'de yapmış gibi görünüyor. Merak ettim burayı. Nasıl bir combo var? Nasıl çarpanlar var? Abi mükemmel combo geliyor. Çok iyi ekranlar. Çarpan burada mı kaldı? Devamı vardır mutlaka. Yok mu? Abi komboya devam ediyor hala. Lan mükemmel, iyi para birikmiş orada. Abi hala devam ediyor. Hop 50x gelmiş baba, çok iyi. 62 çarpanla 99.000 tek ekranda 100 lira betten 100.000 lira kazanç, 1000 katının üzerinde, tebrik ediyorum, güzel başladık. Geçtik sıradakine. Gate of Olympus abi, yine yüzlü betlerden bakalım Olympus'ta ne yaşanmış. Startı verelim, bir başlatalım. O arada seslenelim. Eğer bizleri ilk izleyen arkadaşlar varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişler, etkinlikler, sürpriz hediyeler, sohbet, muhabbet ve çok daha fazlası için özellikle Discord sunucumuza ve Telegram grubumuza herkesi davet ediyorum. Nereden oynadım merak eden arkadaşlar varsa videoları yorumlarında başa sabitli güvenilir giriş linkleri sabitliyorum arkadaşlar. Mükemmel bir ekran abi, tek ekranda Max Win'e bağladı. Müthiş kazanç, tebrik ediyorum. Yani kaç x var diye bakamadım bile. Sağdan soldan bombardıman oldu. Geçtik sıradaki Wild Celebrity Buzz. Bakalım değişik oyunlardan yine farklı ekranlar izleyeceğiz. Görelim bakalım burada nasıl kombolar var, nasıl çarpanlarla. 30 lira betten dönüyor bu arada. Final ne olacak? Şöyle biraz izleyelim. Mega Base, yani benim her zaman söylüyorum Mega Base'lerle benim çok aram iyi değil, arada deniyoruz ama çok sık zorladığım oyunlar değil Mega Base'ler. Buradan da bir Mega Base dönüyor bakalım. Finali ne olacak? Bu arada 2 spin kalmış, ona da baktım. Şu ana kadar peak bir ekran yok. Burada da bir şey olmadı. Son spin'e mi saklamış? Geliyor mu abi gelmekte olan? 30 lira betten bakalım son spin. Böyle tek spinde ne ekleyecek? Finali merakla bekliyorum. <clears throat> Kombolar geliyor arka arkaya. Çarpanlar da yükseliyor tabii her komboda. Oo, mükemmel combo abi. 200 küsür bin lira olmuş. Daha devam ediyor mu? Devam ediyor abi. Var mı devamında da bir vurgun? Lan 30 lira betten dönüyor şu an 219 bin. Abi burada bırakmış ama mükemmel. 30 lira betten 219.429 lira mükemmel kazanç. Tebrik ediyorum. Geçelim sıradaki kazanca. Sugar Rush. 10 lira betten ayıcıklı slot izleyeceğiz abi. Bakalım Sugar Rush ne ödemiş 10 lira betten. <clears throat> Buradan da bir Max Win'i izler miyiz? Bir görelim. Oyun böyle biraz ağır başlıyor. Ama kombolarla çarpanları topladıkça bir de uzatma gelirse diyecektim. Uzatma da gelmiş burada. Abi ondan sonra her ekran heyecan verici. Her ekran heyecan verici. Bakalım nasıl ilerleyecek. Hadi bakayım, uzatma da gelmiş. Bu oyun işte uzatma verince abi mutlaka ödeme geliyor ya. Uzatmayı yakalayınca ödeme de geliyor, kaçınılmaz. Tabi burada final önemli. Ne ödemiş? Göreceğiz. 14 spin var. Dediğim gibi biraz ağır başlıyor ama sonrası bir hızlanıyor. Çok sağlam ekranlar geliyor gibi. Burada da umarım aynı şekilde ilerlemiştir. 12 spin var. Buraları biraz ağır geçmiş. Bekliyorum nerede hareketlendi. O müthiş kombolardan burada da var mı? Yani uzatmanın çok bir etkisi olmadı. Uzatma gelince müthiş ödemeler geliyor arka arkaya demiştik ama henüz tabii arkada o çarpanlar çok birikmediği için çok bir etkisi olmadı. Combo da yapmadı fazlasıyla. Devamında var mutlaka. 8 spin var. 7 kalmış burada. Yine tek bir ekranda mı pik yaptı acaba? <clears throat> Merakla bekliyorum finali. Burada geliyor ufak ufak. Arkada bakın çarpanlar birikiyor. 4 spin kalmış. Tamam, buraları da boş geçmiş. Geliyor abi. Oo, mükemmel. Orada neler var neler var neler var. 48 bin. Abi yıldızlarla koydu. Max bin'e bağladı orada. 50 bin lira tek ekranda. Ulan pragmatik yine yaptın yapacağını. Neyse tebrik ediyorum. Müthiş kazanç. Muertos Multiplayer Mega Base. Al işte yine değişik bir oyun. Bakalım burada nasıl ekranlar var abi. Neler göreceğiz. 6 spin. O risk alan bir arkadaş. Risk alan bir arkadaş.
Kumar içinde kumar oynamış spin'i yükseltmek için. Tebrik ediyorum. Burada şanslı. Bir daha basmış. Okey. Spin'i çoğaltmak için. Güzel. Vallahi kumar içinde kumar. Şu an 8 spin. Buna da razı olmamış. Bir daha basmış. Burada da şanslı. 9 spin. Tebrik ediyorum. Vallahi orası için ayrı bir tebrik ediyorum. Ben böyle çok risk almıyorum. Bazen basıp geçiyoruz, ne kadar spin gelirse ona razı oluyoruz ama tebrik ediyorum. Oradaki riskten dolayı. Şimdi 100 lira betten dönüyor bu arada oyun. Bakalım bunun finali ne olacak? Yine bir Mega Base. Yine benim çok alışık olmadığım oyunlardan. Bir görelim bakalım finalde ne izleyeceğiz. Yani buraları boş geçmiş şu ana kadar. 5 spin daha var. Burada biraz bağlamış bakalım. Arkası geliyor mu? Yok, combo yapmamış yine. 3 spin. Kalan 3 spin. Yine bir wild var ama çarpan 33'e yükselmiş orada. 34. Bakalım combo yapacak mı diye bekliyorum. Yapmıyor bir şekilde, yani buralarda combo yok. Abi yine tek spinde vurgun mu izleyeceğiz ya? Geliyor mu gelmekte olan? Geliyor mu gelmekte olan, bir görelim şurayı bakalım. Çarpı 35. Abi wild de geliyor yukarıdan. Her türlü çarpanı kapmış burada. Kombolarla geliyor. Müthiş kazanç geliyor galiba. Oy, çok iyi ekran baba. 550 küsür bin lira oldu orası. 560 bin. Daha devam ediyor mu diyecektim. 560 bin lira abi. 100 lira betten mükemmel kazanç. Tebrik ediyorum. Son spinde büyük vurgun. Hem de tek spinde. Geçtik sıradaki o alışık olduğumuz oyunlardan. Big Bass Hold Spinner. Abi 50 lira betten. Hold Spin izleyeceğiz. Balıkçının her türlüsünü severim. 2 tane elmas var baba. 2500 liradan. Bakalım. Final ne olacak bakalım burada. Respin gelmiş. Okey. Topla yola devam. 55.000. Burada yok. Gelmiş burada da. Okey. 83.000 olmuş. Devam. Her geldiğinde respin olarak dönüyor, ekliyor. Spin tazeliyor.
Burada da yok. 50 lira vetten. Şu an 83.000 orası. Burada da yok. Son spin. Gelmezse kalır. Gelmiş baba. Gelmiş yine respin. Tazeledi orayı. 110.800 oldu. Devam abi. Balıkçı ya. Number one'ım adamım. Balıkçı Hasan yine var burada. Yine var. Topluyor abi paraları. 138.700 şu an. Hala geliyor. Devam ediyor abi. Mükemmel. 166.000 lira oldu abi. Şaka gibi rakam. Şuna bakar mısın? 50 lira vetten ya. 166.000 var orada. Var. Yine burada da gelmiş. Vallahi müthiş şans. Tebrik ediyorum. Müthiş şans. Abi 194.250. Tutabilene aşk olsun. Yine gelmiş abi. Lan nereye gittin? Vallahi merak ediyorum ya. Bunun final ne ya? 223.000 lira oldu abi. 223.000. Yine var burada. Vallahi mükemmel şans. Müthiş. 250.700 oldu. Geliyor abi, akıyor. Vallahi akıyor. Yani şu an nereye kadar gidecek merak ediyorum. Zaten Max Win'e doğru gidiyor. 278.600 oldu. Abi 50 lira bet. Yani satın alsan 5000 lira. Şu an 278.600 lira var orada. Bu da son spin. Bakalım var mı burada? Burada mı bırakmış? Evet, burada bırakmış. Ama ekrana bakar mısın abi? 278.600 mükemmel kazanç. Tebrik ediyorum. Geçtik sıradakine. Starlight Princess 1000. Abi 20 lira vetten. Bir bakalım. Sanırım Max Win izleyeceğiz. <clears throat> Görelim bakalım Prenses ne ödemiş. 20 lira bet.
To the stars.
50x. Ekran güzel. Var mı burada sağlam bir çarpan? Combo devam.
Star Kid.
Hop 10 çarpan gelmiş. Yok mu buraya bir kırmızı çarpan derken abi 100x ile başladı. Startı verdi Prenses.
Totalde ne var çarpan? Topla bakalım. 191x var abi. 80 bin lira tek ekranda. Bak geliyor şimdi, başlıyoruz. Geliyor gelmekte olan. 11 spin var. 250x boş ekranda. Arkasını doldurmuş mu diyecektim. Onlar da boş ekranda kalmış. Oy. İnsan kafayı yer orada. Çıldırırsın. Alpler 50x'le hop 250 250 500x de buradan var baba. Toplam 741 çarpan. 37 bin eklemiş buraya daha. Devam, 6 spin daha var. 500x boş ekranda kalmış. Lan bu nasıl bir şans.
Divine.
11.000 ekledi buradan ama 743x var köşede. Abi Max Win'e bağlaması lazım bunu. Yani buranın hakkı gidişat Max Win olması lazım. Dur, daha 3 spin var. Çarpan muazzam. Geliyor mu gelmekte olan?
So bright.
Mükemmel combo abi. Müthiş combo. Devam ediyor. 500x ile koydu. Sıfırladı spin'i. Tamam, Max Win'e bağladı buradan. Topla baba. 1283 çarpanla 166 bin de koydu buradan. 300 bin lira müthiş kazanç. 20 lira betten Max Win abi 300 bin. Tebrik ediyorum. Geçelim şimdi sıradaki. 500 lira betten oho Sweet Bonanza. Sweet'in Bonanza CC Koç'a. Bakalım buradan ne izleyeceğiz abi buradan. Bir milyon gelir mi şuradan? Şuradan bir milyon izleyelim haydi. 500 lira bet abi Sweet Bonanza. Öderse çok sağlam öder. Bakalım finalde ne var? Heyecanla bekliyorum burayı. <clears throat> Geliyor mu combo? Geliyor abi. Çok iyi para birikmiş burada. Devam ediyor daha. Abi çok iyi. Mükemmel ekran. Abi yok artık 15.000 takla kazancına 50x daha gelmiş burada. Lan ne yapmış? Oy çok iyisin. 17.000 küsür. Abi ne var çarpan? 86 çarpan. Baba 1,5 milyon tek spinde. Lan mükemmel ekran be. Ben de istiyorum aynısını diyeceğim de. Of, şansa bakar mısın? Vallahi çok iyi kazanç. Arkadaşlar kazanan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten müthiş ekranlar, rekor çarpanlar, max winler. Çok iyi ödemeler gördük. Darısı başımıza diyelim. Burada da final mi yapacak? Var mı devamı? Şöyle bakıyorum. Son spin. Yok baba, burada bağlamış ama müthiş kazanç. Herkesi tebrik ediyorum canlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.